Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Gerçekten bu girişi yapmak, yani önceki videoda da böyle güzel bir giriş yapmak isterdim. Fakat ilk defa sesli video çekecek olduğum için ve birazcık da yani zor geldi aslında, çok kolay gibi ama nedense bir heyecanlandım yani, o yüzden de ilk videoda böyle giriş yapamamıştım. Kusura bakmayın. İlk video derken yani ilk sesli videoda e, bu şekildeydi. E, o yüzden de böyle bir giriş yapamamıştım. Bu şekilde şimdi bugün de bir yine vlog e, çektim sizler için. E, onu paylaşacağım. Bir de e, ön, şey, shorts videosunu da paylaşmıştık. E, vlog, e, bahçe vlog diye paylaşmıştım. Orada ektiğim çiçekler bunlar, sarmaşıklar. Görüyorsunuz, inşallah büyüyecek bunlar yani. Aslında ektik ama çok az çıktı yani. Bilemedim sebebini. Sanırım kuraklık olduğu için birazcık bu sene. Bunlar da diğer çiçekler işte. E, bakarsanız şuralarının birazcık kötü oldu. Yani şey oldu, böyle kötü olur gibi oldu aslında. Tam da kötü oldu diyemeyiz ama birazcık böyle kurur gibi oldu. Yani e, bu şekilde. Bunlar da işte sarmaşıklar. Bu da bizim boncuğumuz. İşte buraya bak. <laughs> Evet, burada. İşte bunlar da maydanoz gibi çiçekler. Ee, böyle yani bunlar. Ektik, inşallah ara ara gösteririm o bahçe vlogda ektiğimiz çiçekler bunlar. Ara ara büyü, büyüdüğünü, şey işte çiçek açarlarsa inşallah asmaya çalışırım. Bu şekilde. Şimdi de dışarıya kitap okumaya gitmek istiyorum. Aslında bunu dün yapmak istiyordum ama dün misafirimiz geldiği için dün yapamadım. O yüzden de bugün yapmayı planladım. İnşallah güzel geçer yani. Böyle yani kitabımı alacağım inşallah. İşte birkaç kalem vesaire alacağım. İşte üstünü çizmeyi seviyorum. Bazı kitap hayranlarım demeliyim ya da kitap severler çizmiyorlar ama ben çizerek çalışmayı seviyorum. Sonra onu dönüp böyle baktığımda, o okuyuşumda, ilk okuyuşumda yani neleri sevdiğimi, nelerin işte beğenerekten işte görmek istiyorum. Hoşuma gidiyor yani. Bu yüzden de yani çiziyorum altını o şekilde. O yüzden birkaç kalem alacağım. Sonra da çıkacağız inşallah.
Evet, şimdi de böyle yazmayacağım bir şey vardı telefonda. Evet, onu yazacağım. Böyle küçük bir defterim var. Onu yazacağım. Bu şekilde başlayalım o zaman.
Alperen, bazen MasterChef'te başka bir arkadaşım yapmış olduğu hata senin için şans olabiliyor. Çok ee, sendeki sevindirici taraf porsiyonların biraz küçük olmasına rağmen patlıcanın güzel pişmiş, köften güzel pişmiş. Sosun biraz daha akıcı olabilirdi. Ama şefin dikkat çektiği biberler kesinlikle esasında görsel bir tezgah. Bu tezgah her şeyde muntazam olmalı. Bizim de yemeklerimizi sunacağımız zaten maalesef, ya bu taraf maalesef <laughs> diyorum bizim bütün